Selam gençler, hepiniz yepyeni Farming Simulator 23 videosuna da hoş geldiniz. Evet. Evet, yanlış duymadınız. Farming Simulator 23 diyorum arkadaşlar. Çünkü neden 23 diyorum? Abi ben anlayamıyorum ya. Ben cidden benim şura almıyor arkadaşlar. Şu mantık benim şu kafa almıyor abi, almıyor. Normal bir videoya istesem atmayacağınız like sayısını attınız. Galiba bu oyundan asla kurtulamayacağım. Galiba bu oyunu çekmekten asla kurtulamayacağım abi. Ve ömrümün sonuna kadar galiba Farming Simulator 23 çekeceğim. Arkadaşlar geçen bölümde bildiğiniz üzere geçenki Farming Simulator 22 videosunda, dünkü Farming Simulator 22 videosunda, bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir beğeni ve görüntülenme, izlenme geldi arkadaşlar. Yorumlarda da belirtmişsiniz. Allah razı olsun hepinizden diyorum. Öptüm hepinizi. 100 dedim ki 100 beğeni, yani ben hayatımda benim bir tane sadece videomda 100 beğeni var. O da zaten 7000 8000 izlenen bir video. İzlendi yani. İzlendi ki aldı yani beğeniyi. Abi nasıl oldu da yani o video 150 beğeni alabildi ya. Ben aklım sır erdiremiyorum. Neyse, bokunu çıkarmadan abartmadan arkadaşlar videoya geçelim. Bugün ne yapıyoruz? Farming Simulator 22'de arkadaşlar yepyeni bir kariyere başlıyoruz. 23'te bu arada. Yepyeni bir kariyere başlıyoruz. Bunda oynamayacağız kardeşim. Emberstone değil arkadaşlar. Diğer Neubrun haritasında arkadaşlar başlayacağız abicim. Devam et diyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Eğer ki bu videoya 100 beğeni gelirse arkadaşlar, 100 biraz sıçmış olabilirim. Tamam hadi sizin için 60 beğeni gelirse arkadaşlar bu videoya bölüm 2 gelecek arkadaşlar. Emin olun serinin devamı gelecek. Oyunun temel unsurlarına aşina değilsen Emberstone rehberli turna. Kardeşim bizim rehbere mehbere ihtiyacımız yok. Biz yılların farmingcisiyiz. Grafik ayarları yüksekte ama nasıl bir şey verir bilmiyorum. Oğlum bir dakika. Abi çok bir donma kasma yapmıyor galiba ya. İyi bence ya. İyi iyi. Gayet güzel arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başladık. Şimdi Emberstone'da biz oynamış mıydık hatırlamıyorum ama oynadıysak da çok aşırı derecede eskiden oynamışızdır. Yani bu haritayı da aslında oynamayalı çok uzun zaman oldu. Gayet güzel. Haritamızda başlayalım abicim. Bu arada bize 1, 2, 3 tane traktör veriliyormuş. Maşallah maşallah. 3 traktör, bir tane de biçer döverimiz var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde abi, bu arada çok fazla bağırmıyorum arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim, belirtmek istiyorum. Çünkü evde misafir var ve uyuyorlar kendileri şu an. Hasada hazır kardeşim. Bize buğday vermişler burada. Başka ekili bir tarlamız, hasıla da hazır bir tarlamız yok galiba arkadaşlar. 3 numara var. 3 numara da şu an sürüldü göstertiyor, ekilecek. Diğeri de işlendi diyor abicim.
Hepsine bakacağız arkadaşlar. Hepsine bakacağız edeceğiz. Ya bu haritayı oynadıysam da dediğim gibi çok eskiden oynadığım için çok hatırlayamıyorum bu haritayı. Şu şekilde abicim biçer döverimize binerek bir başlayalım. Arkadaşlar bunu seri haline gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoya 60 like atarsanız sevinirim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni çok mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim başlayalım. Aslında özlemişim kardeşim. Harbiden de özlemişim abicim yani Farming Simulator 23 videosunu cidden özlemişim. Bu arada geçenlerde ya birkaç arkadaş daha söyledi. Söylüyorlar. Söylüyorsunuz daha doğrusu. Şey isteyenler var. Neydi onun adı? FS23'ün modlu bir şekilde gelmesini isteyenler var. Arkadaşlar ben galiba size anlatamıyorum ya. Ya ben anlatamıyorum ya siz anlamıyorsunuz kardeşim. Bence ben anlatamıyorum. Yo bence ben anlatabiliyorum arkadaşlar. Abi benim cihazım iOS olduğu için bu cihaza APK bir şekilde bir şey yükleyemem. Mod da arkadaşlar APK yüklendiği için abicim maalesef ki arkadaşlar yani FS23'ü modlu bir şekilde oynama gibi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Neydi onun adı? Öyle bir seçenek yok yani arkadaşlar. Öyle bir seçenek gözükmüyor kardeşim. O yüzden de yani normal bu şekilde kariyer başlayacağız abicim. Modlu oynamayı gerçekten isterim. FS22 gibi bunda da modlar yapalım isterim. Ki öyle mod çeşitliliği olsa harbi diyorum bu oyunun devam serisini yaparım. Yani o yüzden de arkadaşlar cihaz iOS olduğu için modlu oynayamam. O yüzden dolayısıyla da modlu gelmeyecek arkadaşlar. Onu bir başta artık belirteyim, artık yeter, bok gibi yazıp yazıp durmayın arkadaşlar yani. Bıktım. Tamam artık FS23 nerede yazmayın. FS23 gelecek mi sorularınızdan sıkıldım artık. Bu seriye de son verirsem bir daha da ağzına sıçarım. Bir daha yok çalışmış. Yok 100 like'mış. Yok hiçbir şekilde arkadaşlar çekmiyorum kardeşim. Bu son. Artık şu FS26 bekliyorum abicim ben. Normalde 26'nın şu an ta duyurulması lazımdı bile çok önceden. Grandsoft biraz bok bok iş yapıyor yani. Böyle olmaz bu iş. Duyurulması hatta şu anda yavaştan çıkışına beklememize aylar kalması gerekiyordu. Ama hala ne FS26 var ortada ne haber var. Haber de yok. Ağzına sıçayım. Yo yo Grandsoft da bozdu ha. Benim onunla bir görüşmem etmem gerekiyor arkadaşlar Grandsoft'la. <clears throat> Bir görüşeyim diyeyim kardeşim. Hayırdır sen ya? Sen hayırdır diyeyim ya? Ben hayırdır diyeyim ya. Abi cihazın ekranı aşırı derecede küçük. Yani oynarken harbiden zorluk çekiyorum. Şöyle oynuyorum yani. Öyle biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Yapacağız. Yapacak bir şey yok. Saçımı darayım biraz. Kardeşim saçım. Ya ben bu arada ben harbi bittim arkadaşlar ya. Özellikle bu aralar çalıştığım iş yerinde işler aşırı derecede yoğun olduğu için arkadaşlar. Videoları bak şu an videoyu 12'de çekiyorum. Videoları çok geç saatlerde çekiyorum. Aynı zamanda geç de yüklüyorum. Daha doğrusu geç yatıyorum. Artı Yemin ederim şu gözüm küçülmüş. Vallahi bu gözüm küçülmüş bak. Bak bu gözümle bu gözüm şu an bir değil yani. Vallahi göz küçülmüş ya. Çöktüm arkadaşlar. Bıktım ya. Geç çekmemden dolayısıyla da videolar çok uzun gelmiyor. Yani çok uzun videolar çekemiyorum. Ne yapmam şimdi ben mesela bir saat video çeksem kardeşim, saat 1'de bu video bitecek. Videoyu çektikten normalde arkadaşlar ben videoyu çektikten şöyle bir yarım saat bir saat dinlenirim abi video çektikten sonra. Ondan sonra kafam rahat montaja girerim ama şu an mesela videoyu çekiyorum ya, videoyu çektikten sonra hemen ardından montaja giriş yapıyorum abicim. Öyle bir şey var şu an yani. Çünkü dediğim gibi şey olduğu için, geç saatler olduğu için o yüzden elimden geldiğince kısa video çekmeye çalışıyorum. Kısa ama aynı zamanda sizlere de güzel bir videoda çıkartmaya çalışıyorum tabii ki de canım. Öyle demeyin yani. Öyle de demeyin şimdi. Ayıp oluyor. Tamam ya, bu kral buradan devam etsin abi. Devam et kralım. Şimdi biz nereye geçelim abicim? Şuraya geçelim abi ardından. Abi koşamıyorsun, edemiyorsun. Zıplayamıyorum ben. Allah Allah. Zıplama tuşuna basamıyorum resmen şu an var ya. Bence ben aynen yürürken koşmuyor arkadaşlar. Yürürken zıplamıyor karakter. Neyse. Ekim yapacağız abicim. Ekim, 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 ekim. Hemen hızlıca ekimimizi de yapalım kardeşim. Şöyle bir geleyim. Ben niye buraya girdim bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi fiyatlara bir girelim abicim şuradan. Ne eksik ne eksik. Sonuçta burada bir şeyimiz yok. Yine büyük ihtimalle soya fasulyesinden ilerleyeceğim kardeşim. Çünkü soya fasulyesinin çok güzel bir geliri olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Temmuz ayında en iyi dönemine geliyormuş abicim soya fasulyemiz. Gayet güzel kardeşim. 1000, 1500 diyor, 2100 diyor, 1900, 1200, 3700. Yani şu an arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi lider soya fasulyesi olduğu için arkadaşlar ben şu şekilde soya fasulyesi ya nasıl bir nesne tarafından hemen nasıl engellenebildi yani. Hani ben onu anlayamıyorum. Ben ona şu an akıl sır erdirmeye çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum hani? Evet, çok güzel abi. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar ekimimize girdik. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı bir seri olsun inşallah bizim için. İnşallah bizim için hayırlı bir seri olsun diyelim arkadaşlar. Düt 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 düt. 100.000 dolar paramız var. Bu parayla ne yaparım hiçbir bilgim yok ama büyük ihtimalle şeye yatırım yaparım arkadaşlar. Neydi onun adı? Bir sprey, gübre, mübre falan filan alırım. Yani bu işime yatırım yaparım arkadaşlar. Da ne kadar çok soya fasulyesi o kadar çok para demek. Bu sefer birazcık daha farklı işlere girişmeyi düşünüyorum. Biraz daha farklı şekilde ilerlemeyi düşünüyorum.
Bakıcıyız kardeşim, bakıcıyız. Mesela domuz işine girebilirim abi hızlı bir şekilde. Çünkü domuzlarda bildiğiniz kadarıyla domuzlarda güzel kar ve bırakıyorlar arkadaşlar domuzlar. O yüzden dediğim gibi domuz işine giriş yapabiliriz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Bu kardeş de buradan devam etsin arkadaşlar. Ekime devam et evlat. Bu evlat ekime devam etsin. Bak yine yardımcı F1'i tarafından engellendi diyor. Bu arkadaşın işi zaten çok kalmamış abi. Şimdi John Deere traktörümüze geçtik. Bu traktör farklı tabii ki de arkadaşlar diğerlerinden. Bu traktör büyük ihtimalle diğerlerinden de güçlü diye biliyorum abicim ben. Şu şekilde ben şöyle geri geri bir geleyim. Burada da sürme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu arada buradaki ben bu sürme işlemini seviyorum kardeşim. Sürme işlemini harbiden seviyorum abicim. Şu şekilde sürelim. Çok göze bir garip geliyor tabii benim açımdan şu an baktığımda. Çünkü gözüm artık alıştığı için Farming Simulator 22'nin falan o şeylerine. Hani burada o şeyi vermemişler abi. O toprak dolgusudur vesaire vesaire. Tabii normalde bir mobil oyunda bunu yapmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Sonucunda bir mobil oyundan bahsediyoruz abi. Yani adamlar bu kadar yapabiliyor. Yani şu bu abartmanın da bokunu da çıkarmanın da bir anlamı yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama galiba şu gaz fren yok. Bunda gaz fren, bunda hiçbir şey oynamıyor arkadaşlar. Bunda hiçbir şey oynamıyor. Tahıl tankını doldurdu diyor. Kardeşim zaten tahıl tankını doldursan da bile bitti yani. Senin oradaki işin bitti. Daha da zaten senin şey yapmana gerek yok yani. O devam ediyor değil mi lan oradan? Bak bakıyorum ha. Bak bakıyorum ha. Nerede abi o? O nerede? Ben onu göremiyorum ki abi şu an. Bitti dünya. O galiba oralarda bir yerlerde de daha bitirmedi ya işini. İşini daha bitirmedi abi. İşini bitirseydi işini bitirdi diye şey gelirdi abicim, mesaj gelirdi. Devam ki ediyoruz kardeşim. Devam ki deyip devam ediyoruz tabii ki de en güzel bir şekilde arkadaşlar. Sürme işlemlerimize de devam ki deyip devam ediyoruz kardeşim benim. Ya büyük ihtimal oynamıştık biz bu seriyi ya. Büyük ihtimalle biz bu seriyi oynamıştık ama vallahi hiç hatırlamıyorum. Aynen. Aynen öyle. D çalışmayı bitirdi dedi arkadaşlar. Tamamdır, o arkadaş çalışmayı bitirdi. Abicim şunu da şöyle kaldırayım ben. Ne kadar bir buğday geldi abicim bir tarladan? Çok fazla buğday gelmemiştir zaten, orası belli de. Bu arada zaman 60x'teymiş arkadaşlar. 60x'ten düşürdüm abicim. 5x 2x'e kadar ya 5 ya 2x'e kadar çıkarttım. Çünkü 60x aşırı Hızlı abi. Baksana saate 6 bile yapmış. Ben zaten saate baktım. Baktım dedim bu saat niye bu kadar hızlı ilerliyor? Sonra bir baktım dedim bu büyük ihtimalle hızlıdır. Bir baktım 60x. Sen ne diyorsun be kral dedim. Sen dedim ne diyorsun be kral? Bu arada hemen hızlıca arkadaşlar tavuklarımızı da alalım. Abi tavuk lazım ya. Vallahi tavuk çok önemli bir şey arkadaşlar. Tavuk harbiden önemli bir şey. Devam kral. Tavuk büyük büyük büyük, büyük önemli arkadaşlar. Harbi diyorum büyük önemli. Kardeşim benim ya. Harbi diyorum. Bunlar var ya yapıyorlar bu işi. Zaten şimdi şuradan buğday da getiririz. Bizim her zaman olduğu gibi arkadaşlar iki tavuk bir tane de horozumuz var abicim. Şu şekilde abicim şu 50'liklerden 27 tane dolduruyorum arkadaşlar. 29-30 tane arkadaşlar tavuğumuz oldu. Bu aslanlarımız bize üretim yapacaklar bunlar. Bunlar var ya bunlar. Bunlar. Bunlar bize üretim yapacak. Bu dur ben bunların hemen arkadaşlar yemeğini bir getireyim ben. Yemeklerini verelim kralların. Aç durmasınlar. Şurası samanlık mı? Büyük ihtimalle burası samanlıktır. Depondaki balya ve paletleri buradan alabilirsin. Aynen öyle samanlık. Kardeşim orası bir samanlık. Biçer döverimiz nerede? Burada. Bak burayı niye bırakıyorsun kardeş? Kalleş kalleş iş yapıyorsun yeminle var ya. Burayı niye bırakıyorsun ki sen? Terbiyesiz. İt. Haysiyetsiz köpek. İnsanı delilendiriyorlar ya. Vallahi billahi. Tamam. Orası tamam abicim. Burası bu tarla tamam arkadaşlar. Tarlamızın işi tamam. Depomuzda hiçbir şey yok galiba. Sıfıra sıfırız komple. Aynen öyle. Eskiden bir 5-10 ton bir şeyler verirlerdi ya. Artık o da yok. Ulan bu farming de iyice götü kalktı biliyor musun? Bu Grandsoft'un da iyice götü kalktı. Aç pampa. Tamam. Abi sen her yere saman döktün ama böyle olmaz ki. Tamamdır arkadaşlar. Buğday için daha fazla kapasite yok dedi. Kardeşim kapat o zaman. Kapat kardeşim. Şunu götüreyim arkadaşlar. Şeyimize boşaltalım. Neydi onun adı? Silomuza boşaltalım abi tertemiz. Şu şekil geliyorum. Bak bu 100.000'i şeye de harcayabilirim arkadaşlar. Ekipmanları büyütmek adına vesaire vesaire falan da bunları da harcayabilirim. Çünkü ekipmana da ihtiyacımız var. Bu küçük ekipmanlarla yani bir yere gelemeyiz arkadaşlar. Küçük ekipmanlarla işimiz çok zor olur. O yüzden de bir an önce işimizi büyütmeye bakalım abicim. Ya ekipmanları vesaireleri büyütmeye bakalım abi bir an önce. Şunu şu şekilde sokayım. Bu çalışıyor muydu?
Ha. Kal öyle kral. Nasıl ama arkadaşlar? Tertemiz bebek gibi kaldı kardeşim öyle. Tamam şimdi. Abi şu markete bir bakmak istiyorum. O ekipman olayına bir bakmak istiyorum abicim. Traktörlerde bir değişiklik bir şeyler alabiliriz arkadaşlar. Şu T6 iyiymiş lan. 175 beygir diyor. Tabi burada bizdeki traktör hangisiydi? Şu. Bakın bizimki de 190 beygir arkadaşlar. Bizde burada 145 bine Deus var. Ama New Holland belki almayabilirim. Çünkü önceki serimizde de zaten New Holland almıştık. Burada bak Kuba var. Bu Kubalar yeni geldi. Bunlar da farklı bir şey. 170 beygir. 180 beygir. Bu kaç? 190 beygir. Bak burada 200 beygirlik traktör var. Landini var. JCB var. Abi güzel traktörler var yani ya. Belki Claas alabiliriz. Oralara bakacağız kardeşim. Oralara bakacağız. Palet taşıma değil. Benim dediğim mibzerlere bir bakalım abicim. Abi şurada Pronto olacaktı be. O Pronto yok artık. Artık Pottinger var arkadaşlar. Bu da 110 bin dolarmış. Ama aynı anda hem ekim hem sürüm yapıyor kardeşim. Şimdi bir de o var. Buradan baktığımızda 210 beygire kadar çekim 210 beygirlik traktörler rahat bir şekilde çekebiliyor. Güzel abicim, güzel, gayet güzel. Çim biçme aletleri vesaire vesaire, bunlarda bir şey yok zaten. Oğlum harbi FS23'ü unutmuşuz ha. Arabalar konusunda burada bir tane daha Küba var bu arada ama o paralı abicim. Oyuna para yatırmaya da hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet dostlar, ne diyelim. Çok uzun bir video olmadı zaten. Dediğim gibi kardeşim bu video kısa olur dedim. FS23 kariyer başlangıç. Kariyerimize başladık. Nebrun kariyere başladık. Dediğim gibi bu videoya eğer 60 beğeni gelirse arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğim kardeşim. Vallahi çekeceğim. Bak 150, 100 beğeni istedim. 150 beğeni attınız. Hemen ardından çekiyorum kardeşim. Ya ben de şey olmaz. 60 beğeni geldi dakikada abicim videoyu atacağım arkadaşlar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısa bir video oldu. Kariyer ya başlangıç videosu olduğu için aslında birazcık daha kısa oldu abicim. Kısa tuttum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.